Dördüncü özellikleri, çok önemli bu ayrıntı. Çok önemli. Önce bir giriş yapayım, sonra başlarız. Biz Abdülkadir Ceylani'yi en meşhur üç beş isimden Şah-ı Nakşibendi'yi anarken adından meşhur kerametleriyle hatırlıyoruz hep. Kaç yaşında öldü, doğdu hiç önemli değil. Ne keramet gösterdi? Sanki Allah iyi Müslümanlık için iyi kerametler gösteren kullar arıyormuş gibi bir anlayış oldu bizde. Ve bizim tabii bizden önceki nesillerde de bir miktar var bu. Gitgide keramet arama potansiyeli artıyor hep. Çünkü bir önceki derslerde söyledik. Esasen problem bizim neslimizin ve bizim gibilerin onların çalışma temposunu taklit etmeyi beceremeyeceğimize ikna olduğumuz için, şeytan bizi ikna ettiği için, onlarınki ah, zamanı gelmiş de öyle olmuşlar düşündüğümüz için, onların menkıbeleri, kerametleri, şöhretleri üzerinden kendimizi avutuyoruz, teselli buluyoruz. Filanca Allah dostunun yüz kerameti var diyelim. Bunu günde bin defa tekrar etsem, melekler bana bir sevap yazacaklar mı? Yok. O zaman benimle ilgili değil onun kerametleri. Dördüncü madde olarak diyoruz ki, bu Allah dostları, bu bahsettiğimiz evliya, tasavvufun ilk büyüklerinin en çok öne çıkan özelliklerinden biri, keramet arayışı içinde olmayışlarıdır. Biz onları kerametleriyle tanıyoruz ama onların böyle bir derdi olmadığı gibi öyle bir yönlerinin bilinmesinden rahatsız olmuşlardır. Çünkü bu onları riyaya sevk eder diye korktular. Şımarırız diye korktular. Allah bizden keramet göstermeyi beklemiyor ki, kulluk yapmayı bekliyor diye ciddi anlayışları var. Tekrar ediyorum. Biz onları keramet bilgisi üzerinden hep hatırlıyoruz. Bu bizim hoşumuza gidiyor. Senin şeyhinin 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 gösterdiği kerametlere bak. Bir de benimkinin şeyhinin şeyhinin gösterdiği, aha, o ne model araba, bu ne model araba der gibi. Araba tokuşturur gibi Evliyaullah'ın kerametini tokuşturmak esasen onların peşinde olmamaktır. Onların böyle bir derdi yoktu. Onun için bu tarafa doğru gelindikçe, bizim tarafımıza doğru gelindikçe kerametli veli sayısı artar. Ashab-ı kirama doğru gidildikçe kerameti az veliler vardır. Mesela Abdülkadir Ceylani rahmetullahi aleyh ile ilgili kitaplarda olan onlarca keramet bilgisi vardır. Bir de e, sosyal medyada yapılmış kerametleri var tabi. Şimdi ya o öldükten sekiz yüz sene sonra ortaya çıkmış kerametler de var. Abdülkadir Ceylani ile Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh karşılaştırılacak olsalar denk olmaları mümkün mü? Ebediyen. Biri sahabi, biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın arslanı dediği sahabisi. Dünya hep Abdülkadir Ceylani de olsa Ali etmez hiçbiri. Toplamı da etmez. Peki Ali radıyallahu anh'ın hayatına ait elimizde bilgi var mı? Hemen hemen bir cilt dolduracak kadar var. Mesela Ebu'l Hasan en-Nedvi'nin rahmetullahi aleyh El-Aliyyül Murtaza isimli kitabı şöyle bir cilttir. Baya yani evet tekrarlarını filan çıkaralım. Bir üç yüz dört yüz sayfa gene yapacak bir kitaptır. Dolayısıyla Ali ile ilgili radıyallahu anh çok şey biliyoruz. Ali'nin kerametlerini sayalım deyince iki elin parmağı yok ortada. Yani on tane keramet sayamıyorsun. Ama hakkında Allah radıyallahu anh diyor. Allah ondan razıdır diyor. Garantili cennet ehli mi değil mi Ali radıyallahu anh? Garantili. Hadis-i şerifler inkar edilmedikçe Ali'nin cennetinden şüphe edemez kimse. Hadisi inkar eden için zaten cenneti de inkar etse ne olacak ki? Peki Abdülkadir Ceylani'ye gelelim. Onun kerametleri bir cilt yapar sadece. Bize nakledilenleri. Niye Abdülkadir Ceylani'yi bu kerametleri sebebiyle Ali'nin listesine yakın bir listeye koymadık? Hasan Basri ile niye eş kabul etmiyoruz onları? Hadi Ali sahabi, Hasan Basri'ni de yanına yanaştırmıyoruz. Rahimehumullahu cemiyen. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize keramet üzerinden puanlama yapmayı öğretmedi. Salih amel üzerinden puanlama yapmak var bu ümmette.
Bir, iki, ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun, keramet olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatına vefa göstermeyi gördüler. En büyük keramet onlar için o. Onun için İmam Şafii'ye de izafe edilir, diğer ulemaya da nakledilir. Bir insanı fırına giriyor, yanmıyor. Denizde yürüyor. Havada kuş gibi uçuyor, görsen dahi keramet gösterirken, sen onun indiğinde yere sünnete ne kadar uyduğuna bak, öyle puan ver ona diyor. Çünkü biz keramet göstermek için yokuz bu dünyada. Mümin olarak. Ne için varız? اَلَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولًا nebiyyel ümmi. Peygamberimize, şu ümmi peygamberimize uymak için varız biz. Maksadımız bu. Müslümanların hiçbir şekilde keramet ehli çocuk yetiştirme diye bir hedefi olmamıştır. Olmaz. Ne olur peki? İllellezîne âmenû ve amilussâlihât ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Bu dört şeyi yapacak çocuk yetiştirir Müslümanlar. Ne iman, ameli salih, hakkı tutup tavsiye etmek ve sabır üzere birbirimize destek olmak. Kurtulanlar bunlar. E kerameti inkar mı edeceğiz? Estağfurullah. Kerameti inkar edersen Meryem validemizin önündeki meyveleri, melekleri niye getirdi? Bunu inkar edersin. Ayeti inkar edersin fark etmeden. Keramet haktır. Ama keramet kampanya ürünü değildir. Bir kampanyadan gelmiyor kimseye. Ve diplomayla elde edilmiyor keramet. Yani filanca e, akademik ünvan şu kadar üniversitede ders verdikten sonra veriliyor olabilir bir insana. Ama keramet öyle değil. Kerametin peşinde olmak keramete layık olmamaktır zaten. Allahu Teala'nın dostu kabul buyurduğu kullarına ihsanının peşinde olmak dostluğun önüne geçirmek demektir onu. La teşbih ve la temsil. İyi anlaşılsın diye örnek veriyorum. Haşa benzediğinden değil. Yani bayram için bir dedeyi ziyarete giden çocuk Dedenin elini öper filan. O arada dedenin vereceği hediyeye, harçlığa bakıyordur. O bayramı mübarek olsun filan öyle bir de, taktığı yok zaten. Harçlık nerede yani? Dede harçlığı ne zaman verecek? Nasılsın, iyi misin? Hep vakit israfı onun için. Aklı başında bir ziyarete giden o çocuğun babası mesela aynı evde dua almak için, vazifesini yerine getirmek, bayramlaşmak için gelmiştir. Keramet arayışı bu Allah dostlarının gözünde, ararsan kerametin peşinde, yani bir beş sene teheccüd kılayım da şöyle biraz keramet görelim diyecek olursan, o harçlık peşinde olan çocuk gibi olursun. Yüzde yüz ama. Fakat bunlar keramet gör, yani ellerinde keramet oldu mu olmadı mı? Oldu. Keramet nedir? Harikulade bir şeyi Allah'ın kuluna lütfetmesidir. Ne demek? Yani yazarak, çizerek, parayla, pulla, pazuyla, yumrukla yapılamıyor. Allahu Teala peygambere mucize gösteriyor. Peygamber mucize gösteriyor. Öbür taraftan da veli kullarını da Allahu Teala kerametle yardım ediyor. Fakat biz ısrarla diyoruz ki şimdi peşinde olduğumuz çapta kerametin peşinde olan bir keramet ehli kimse yoktur. Çünkü biz takım tutar gibi Allah'ın dostlarını tuttuğumuzdan e bizim takımın kerametleri güçlü olsun demek anlamında tavırlarımız var. Onların der, böyle bir derdi yok ama. Onların derdi ne? Rabbim amelimi kabul buyursun. Bir kişiye daha namazına başlamak yardım edeyim, vesile olayım. Peygamber aleyhisselamın derdi neydi? Neydi derdi? Onların da derdi o. Tek eksikleri sahabi değiller. Tabiinden değil, çoğu tebi'ut tabiinden değil. Sonradan gelmişler. Ümmeti Muhammed'in dara düştüğü yılları görmüşler. Gariplik yıllarını yaşamışlar. Üzerlerine görev çıkarmışlar bundan. Bu ümmetin ibadeti, ruh yapısı eskimemeli, ihmal edilmemeli düşünmüşler. Allah onlardan razı olsun. Şimdi burada bu meseleye girmişken bir satır açmam lazım. Yani satır başı yaparak yeni bir satır açmam lazım. Bu bahsettiğim şey ellerinden, gözlerinden kerametler çıktığı halde Onların bununla ilgilenmemeleri bugün bizim önderlerimiz olmalarını sağladı. Çünkü şeytan benimle uğraştığından daha fazla onlarla uğraştı. Çünkü ben diyelim beş metrelik bir mesafeye geldim bu yaşıma kadar. Abdülkadir Ceylani milyonlarca kat yukarı çıktı. Beni devirse beş metreden devirecek şeytan. Abdülkadir Ceylani'yi devirdiğinde yukarıdan gökyüzünden aşağı fırlatacak. Şeytan benim gibi biriyle beş elemanıyla uğraşıyorsa Abdülkadir Ceylani ile binlerce elemanıyla uğraşıyordur. Nitekim bunun Kur'an'da örneği var. Bel'am bin Ba'ura denen İsrailoğullarındaki adam yukarılardaydı. Ve ateynahu min ayatina. Ona da kerametler verdik Allah buyurdu. Keramet sahibiydi. Keramet tuzağıyla cehenneme gitti ama. Fenselaha minha. Kerametle meşgul oldu. Fenselaha minha. Bitirdik o kerametleri. Feetba'hu şeytan. Şeytanı taktık peşine. O da şeytanın peşine takıldı. Kâne minel gâvîn. Cehennem kütüğü oldu gitti. Yani meyhaneden gitmedi cehenneme. Keramet seviyesinden gitti. Bunu bu Allah dostları çok iyi okudukları için, çok iyi anladıkları için keramet var yok ilgilenmediler onunla. Çünkü İmam Şafii onlara ne demişti? Uçsan bile yere indiğinde sünnetle ne alakan var ona bak demişti. Keramet odur. Her şartta sünnete uygulamak. Her şartta sabah namazının sünnetini ihmal etmemek. Her şartta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapardı diye onu yapmak. Budur keramet. Bugün bizimle onların arasında dini algılama ve yaşama farkını bariz bir şekilde ortaya çıkarırken en önemli işaretlerden birisi de kendilerinin bile ilgilenmediği üzerlerindeki kerametle bizim onlardan fazla ilgileniyor olmamızdır. Çünkü onlar bize avuntudur. Abdülkadir Ceylani'nin çok meşhur bir isim olduğu için, Şah-ı Nakşibendi'nin çok meşhur bir isim olduğu için bizim gözümüzde hepsi Allah'ın dostlarıdırlar ve muteberdirler. Bu zevatın kerametiyle birbirimize menkıbe olarak anlatıp meşhur olacağımız yerde Önlerine saygı ile gelen valiler, sultanlara karşı tenezzülsüz davranışları. Ya Allah, Ya Rab. Önüne kapıcı mı gelmiş, sultan mı gelmiş? Hiç önemli yok. Selam mı verdi? Buyurun oturun. Selam vermediyse zaten alaka göstermeyecek. Mal, mülk. Sen bana namazıma vesile oldun. Sen benim çocuğumun hidayetine vesile oldun. Seni altınla tartabilirim ben diye teklifle gelenlere elinin tersiyle cevap, ağzıyla değil elinin tersiyle cevap. Yani parayı, şöhreti, siyaseti ve dünyevi lezzetleri silip süpürüşlerini, bunu örnek alsak, namaza durduklarında Allahu Ekber deyince kolunu kessen haberi yok bir daha, namaza durdu çünkü. Elektrikleri, hayatla elektrik bağı kesilmiş. O hallerini örnek alsak, belki de biz kıyametten önce dünyada dahi ensemizde hissederdik onların tatlı soluklarını. Onların ilgilenmediği kerametlerini, ki onlardan çıktı bu kerametler, biz ana hedef haline getirdik. Seninkinin kerametleri, benimkinin kerametleri der gibi ürettik, çoğalttık, yalanlar ilave ettik. Mesela filanca zat e, açtan ölecekken kapısı vuruluyor. Birisi bir dilim ekmek veriyor ona. Bunun binlerce örneği var. Hilyetül Evliya'da bu eksenli örnekler insanın aklını durduruyor. Yani yol üzerinde bir ev değil. Oraya sapmak için gece karanlığında yarım kilometre mesela gidip arayıp bulman lazım. Sokak lambası yok, bir şey yok. İki gündür hanımıyla açlar. Birisi kapıyı vuruyor. Ben bunu size getirdim, kimsin derken adam gidiyor geri. Bu melek olması şart değil yani. Bir adamın kalbine doğuruyor Allah. Git şuraya mı diyor. Bunu, bu bir keramet. Allah onu utandırmadı. Hanımı bağırıyor, çağırıyor ona. Aç kaldık, niye beni nikahladın madem benim ekmeğim, Allah sana emretmedi mi? Sen milletin imanıyla uğraşacak yerde garına ekmek bulsana derken pişmiş sıcak bir ekmek geliyor. Bunu şimdi biz anlatırken adam sergiyi bir açtı, bıldırcın, zemzem suyu, işte ibriği bak bunu da zemzemden doldurdum. Ondan sonra yediler yediler haftalarca bayatlamadı, bitmedi. Yalan oğlu yalan oğlu yalan. Ey yalan hazretleri, sen ne mübarekmişsin. Niye? Çünkü ben onun gibi Allah'a tevekkül yapamıyorum. Hanım etme, Allah bizi aç bırakmaz diyemiyorum. Ne yapalım işte bulamadık deyip bağırıp çağırıyorum.
O yapamadığım ama yapılmasının da doğru olduğunu, gerekli olduğunu, Müslümanlığın böyle bir tevekkül gerektirdiğini de biliyorum. Onunkiyle övünüyorum. E biraz daha büyük bir sofra olursa tabii ki ben daha çok övüneceğim hani. Daha şöyle görkemli bir sofra olması lazım diyorum bu sefer. Onun için ashab-ı kiram radıyallahu anhum cemiyen başta olmak üzere ve arkalarındaki tabi'in mücahitleri, tebe'ut tabi'in büyükleri, bu üçü başta olmak üzere bu ümmetin şeref listesinde Allah'ın veli kullarındandır diye kim yazıyorsa tek bir tanesi keramet gösterdim diye övünmemiştir. Bir yerde anıldığı zaman başını eğmiştir. Sanki o çocukken bir kabahati vardı da o anlatılıyor gibi utanmışlardır. Allah ile aralarındaki bu latif sırların bilinmesinden hoşlanmamışlardır. Hiçbir tanesi eteğini kaldırıp bakın burada şu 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 özellikler görüyor musunuz deyip evet gördük cennet orası deyip eteğini kapat. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yapmazlar. Bunu peygamberler yapmadı. Peygamberlerin sultanı sallallahu aleyhi ve sellem yapmadı. Başka bir veli yapar mı? Kaliteye uygun bir şey mi bu? O makamlara geleceksin de melekler sana musafaha edecek de sen üç tane camideki adama ne kadar takva olduğuna dair reklam filmi oynatacaksın. Bunu biz yaparız. <laughs> Onlar yapmadılar. E kitaplarda yazıyor. E dedim ya bu kitaplar niye böyle yazılıyor? Albenili olması lazım bizim ekolümüz. Şüphesiz onların nasıl imtihanı vardı? Kerametle kayıp gitme tehlikesi imtihanı. Bizim de var. Bizim de imtihanımız Cüneyd-i Bağdadi'nin çeşmeye dönmüş gözyaşları mı itibar senin için önemli? Onun filan yerde açtan ölürken birisi yavrum deyip bir ekmek veriyor, adam iki hafta yemek yemiyor. Böyle bir tokluk hissediyor. O kerameti mi senin için değerli? Yani senin alman gereken mi önemli? Başkasının, zenginin malını sayarak zengin olman mı önemli?
Bugün gelinen nokta maalesef tabii maalesef Müslüman olarak ashab-ı kiram başta olmak üzere bu Allah'ın dostlarının bu tür kerametlerini, mucizelerini ne biliyorsak her şeyi sayarak tıpkı zenginin parasını sayıyorsun kendi hayalinde. Onun şu kadar parası var, bu kadar parası. Sana para vermiyor ki sayınca. Züğürt'ün tesellisi. Demek ki Allah onlardan razı olsun. Bu ümmeti büyük gayretlerle, ruh terbiyesiyle, ibadet yoğunluğu ile, titizlikleriyle, haramı cehennemde bir volkan gibi görüp ondan uzak durmalarıyla, namaza durunca Allah'ın huzurunda olduğunu hissetmeleriyle, oruç tutarken yemek yemiş gibi kendilerini zevkli hissetmeleriyle, hacca gittiklerinde Sırat köprüsünden geçtik, cennete gittik gibi diye mutluluk hissettiklerinde, o gördüğümüz o insanlar belli özellikleri ve çalışma planlarıyla öne çıktılar dedik. Mücahede, yoğun gayretle bu noktaya geldiler. Kir bırakmadılar üzerlerinde, sürekli tövbe ettiler. Fuzuliyatla uğraşmadılar. Boş vakit kavramı onlarda hiç olmadı. Ve keramet diye bir dertleri de olmadı. Devam edeceğiz bu özelliklerini İnşallah saymaya, bize ibret olsun diye. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.